Bu ağacın yaprağı, çiçekleri ve meyvesi şifa. Mis kokulu İğde ağacının çiçekleri açtı. İğde çiçeği koklamak zihni açıyor. Yapraklarını ve çiçeklerini çay olarak demlersenizse bağışıklığı güçlendiriyor. Metabolizmayı hızlandırıyor. Yaprak ve çiçek çayı öksürük varsa anında kesiyor. Meyvesinden çiçeklerine, yapraklarına şifalı olan bu ağaç kutsal sayılıyor. Nazara karşı en etkili ağaçlardan olduğu söyleniliyor. İğde ağacının meyvesi de çok şifalı. Meyvesinin şifalı olduğu kadar çekirdeği de şifalı. Belki de bu yüzden kutsal sayılıyor. Dalları kesilerek küçük süsler yapılarak nazar için evlere asılıyor. İğde çiçeği mevsimi gelmişken bu fırsatı kaçırmayın. Mis gibi kokusuyla en azından çiçeklerini koklayın. Şifa olsun.